Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın 3. bölümüyle sizlerle beraberiz. Arkadaşlar tam öğlen saatine yaklaşıyor. Çok kalabalık hala. Biraz da bekledim açıkçası boşalsın diye ama video çekebilmek için rahat. Hala da çok yoğun. Onun için hani sorabileceğimizi soracağız. Elimizden geldiği kadar kuşları göstereceğim size.
Getir.
Şöyle.
Bir müsaade et abi. Bir müsaade et abi. Bir müsaade et. Bir müsaade et abi.
Şöyle. Oktay abi, kelebekler ne kadardan başlıyor kelebek dönekler?
100'den başlıyor, 100 liradan başlıyor. 200, 300, 400 gidiyor tane.
100 liradan başlıyormuş artık.
Dönekler de 200'den başlıyor, 150'den başlıyor, 200, 300 gidiyor.
100 liradan başlıyormuş, 200-300 gidiyormuş kelebekler. Dönekler de 150'den başlıyor diyor. 200-300 onlar da yukarı doğru gidiyor diyor. Şöyle.
Evet, dönekler abi, dönekler, kelebekler, baskılar. Dönekçiler, kelebekçiler, baskıcılar.
150'den başlıyor dedi.
Ölüm makinesi abi, ölüm makinesi.
Döneklerde.
Ölmedi, ölmedi paraya.
Maşallah. Mango da çok güzel.
Bak şunlar benim mesela, sana dönüyor diyemem.
Olmasa bile ben yakaladım. Diyalog geçti.
Ben o Gökhan'la konuşmuyorum. Bir iki kere benden geldi kuş aldı. Bir kere bir yerde Tayfun abi aradı. Zeki dedim, tanıyor musun? Tanıyorum abi dedim. Ya dönek şey benim şeker dolapçı düşmüş dedi. 10 dakika olmuş daha ilan abi. Aradım. Açmadı, yarım saat sonra aradı. Abi beni aramış.
Arkadaşım.
Dedim şeker dedim benim çok sevdiğim bir abim yok dedim. Abi sattım. Ulan şimdi atmışsın yavşak.
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
Bunlar bu haftanın kuşlar daha çıkartmadım ya.
Aşağı beyazlar ne kadar?
600 lira takım oyunlu ipte yapıyorlar.
Takım oyunu
Erkek abi.
İpte de yapar diyor, 600 lira takım arkadaşlar.
O da erkek, o da erkek. İkisi de erkek.
Burada da 150 diyordu yanlış duymadıysam az önce.
Eyvallah abi, sağ ol. İyidir abi. Allah aşkına.
Mardinler de 150 diyordu. Az önce müşteri söylerken duydum. Bursalar gene takım 150 mi Beşer abi? Takım.
Tane 150 abi, takım 150 kalmadı.
Tane 150.
Tane 150.
Bitti artık diyorsun. Tane 150 olmuş arkadaşlar bunların. Bunların hepsi Trakya'dan gelme.
Bulamazsın. Buyurun. Bulmak zor. Bak başka hangisini istersin? Elini al, eline bak. Yani orada hasta diye görme kuşları.
Kasap var uzakta. Sen söyle. Yok yok, manav aldık ya, manav duran yer.
Bırakma. Anladın mı? Biraz
Abinin de müşterisi var orada. Şöyle ben kuşları göstereyim yine arkadaşlar. Şöyle ön tarafta Kadir Baba'nın o tarafa geçelim. Çok da bayağı da yoğunlaştı gene arkadaşlar. Evet Kadir Baba, bunlar ne böyle ya? Ne kadarmış bunlar Kadir Baba?
2500 lira.
2500 liraymış arkadaşlar bu takım.
250 lira takım.
Japon.
250 takım 250.
Maşallah. Uzaylı gibiler ya. Beyaz mardinler ne kadar Kadir Baba?
Şuna göre değişiyor.
Kaçtan başlıyor diyelim? Kaça doğru çıkıyor?
150'den başlıyor 700 liraya kadar var.
150'den başlıyor 700'e kadar çıkıyormuş arkadaşlar burada da. Kadir Baba bereketli olsun diyelim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle arkadaşlar çekim yapmaya çalıştığımız yer böyle görüyorsunuz. Ne zorluklarla çekim yapmaya çalışıyoruz. Siz de bir beğeniyi eksik etmeyin.
Abi burası tane 80, çifti 150. İkili beğendiğin iki kuş 150. Bir tane alırsan 80. Sabah 100 lira tanesi.
Dört tane alırsan 250. Dedesi. Nasıl? Abi üstüne hepsine 50'şer lira veriyorlar, 50 liraya kuş var. Abi bu yerse al, bulmazsa al.
Şurada Bursalar da var. Arkadaşlar inanın hani ben de sizin kadar fiyatlarını sadece kuşları göstermek istemiyorum. Fiyatları da sormak istiyorum ama tezgah başında müşterisi olunca abilerini rahatsız etmek de istemiyorum açıkçası. Evet, sarı ak kuyruk, ak kanat, ak kuyruk, çoğu ak kuyruk Bursalar. Sarılar ne kadar abim? Sarı Bursalar.
150 lira tane. Buradan seç beğen 150 lira.
Tane 150 liraymış abi.
Sor bakalım eğer ondaysa verirse alalım.
Tane 150 lira diyor arkadaşlar.
İçeride değil mi?
Gel gel Nihat abi bir şey anlatıyor. Alo. Bak bak hemen nasıl gidiyor görüyor musun? Ne oldu? Ya anlat olmaz. Evet başladın abi. Bu muydu?
Bir arkadaşım sırtı ağrıyor. Bu dedi ki bende şifası var dedi. Bir tane soğan verdi, beyaz soğan. Adapazarı'ndan mı yedin? Arkadaş sırtına bir döndü. Sırtını sırt. Bunu da oradan kendini aşağı atacak. Yandı. Yandı.
Şöyle.
Bango çıkıyor abi.
Bunlar ne kadardan başlıyormuş abi? Ali abi yok mu? Ne kadardan başlıyormuş?
Oğlum 200 liraya var, 300'e var, 150'ye var.
150'den başlıyor yukarı doğru çıkıyor o zaman yani.
He.
150'den başlıyor yukarı doğru çıkıyormuş arkadaşlar. Postalar da aynı mı buradaki?
100 liraya var, 150 liraya var.
100-150 lira arasıymış burası da. Ne boncuk takmışlar şangır şangır hayvana ya. Kolay gelsin. <laughs> Hani bunlara alışırız da Mardin'e de öyle.
Ha, şeycidir o.
Vay maşallah. Akbaş demkeş mi diyorlardı abi?
Alman demkeş.
Alman demkeş ama Akbaş'ta diyorlar ya.
Normali Alman demkeş.
Ne kadar fiyatları abi? Çifti 1500. Kendi yavrularına bakabiliyor mu abi bunlar? Yavrusu mu? Arkadaşlar şöyle 1500 lira demkeş takıma diyor Alman demkeşi arkadaşlar. Şuradaki de yavrusu. Abi her zaman böyle kuş gelmez. Numaranı istesem de söylesek olur mu? Hani belki gören almak isteyen olur. Gönderim yapabilir misin?
Son zaten bunlar. Çok vardı da final bunlar artık bitiriyoruz onları.
Ne numara nedir abi?
555 613 91 68 Berkan.
0555 613 91 68. Berkan arkadaşlar. Yavrusunu da göstereceğim size. Yavrusunu da görün birebir. Şimdi böylesi gelmiyor. Numara almıyoruz. Bize videodan sonra soruyorlar. Abi o demkeşleri satanı tanıyor mu? Şimdi bir saniye abi geleceğim.
Bak bak.
Şu yavruyu da göstereyim. Orijinal kendi yavrusu da burada arkadaşlar. Kendisi bakmış. Ya. Tabi biraz paranız bol olacak. Bunlar fazla yem yer mi bilmiyorum. Postalar gibi bu kadar büyük ama.
Yer abi bunlar az yer az.
<laughs> Postalar gibi yemez değil mi?
Bunlar az yer. Bunlar Mardin'de daha az yiyorlar. Aynen öyle. Tepeden göremiyor ki hayvan.
Bak bunlardan kalanlar onlar.
Ancak biraz yedi mi ordur. Mardin'de ne kadar bir tanesi?
Şöyle arkadaşlar. Ekranı tam açma ya.
Bunlardan kalanlar.
Abi.
Kendi ürettiklerimiz.
Şöyle arkadaşın ürettiği kuşlar arkadaşlar. Bunlar son kalanlar, bu bir takım herhalde.
Aynen.
Bir de yavrusu var, kendi yavrusu. Maşallah numarasını da verdik. Ulaşmak isteyen arkadaşlar buradan direkt kendisine ulaşabilir. Bu fitilliler ne kadar abi? 1200. Maşallah böyle süs kuşlara bakıyorsunuz herhalde. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Onu da görmüyor. Sadece kuşları, merak etme. Ne kadarmış bu dolapçılar? 150-200 lira değişiyormuş. Taneye göre arkadaşlar bunlar.
Kolay gelsin bu abiciğim. Güneşi görmüşüm, mayışmışsın, ne güzel var ya. <laughs>
Kargacılar!
Esasiler var. Onlar da güneşi görmüş yatmış arkadaşlar.
Ha, senin çay borcun var.
Bu resasi takımlar ne kadar abi? Abi.
Arkadaş, o benim arkadaşım. O bizim tosalak. Şuradan sıkıntı bir şey götürüyor.
Evet abi, baskılar ne kadar abi?
400 var, 500 var.
400-500 lira arası.
Sarı tek 500.
Sarı tek 500 liraymış arkadaşlar. Araplar?
Arapların bir çifti 300, bir çifti 500.
Bir çifti 300, bir çifti 500 liraymış arkadaşlar Araplar. Bu Alman demkeş.
O 1500 lira tek. Bunlar 400 400 bangolar.
Alman demkeş tek 1500 liraymış arkadaşlar.
Aha.
Bangalar 400 lira. Maşallah.
Yavru da aldım. Aynı baba gibi çıktı ikisi de. Vallahi.
Dönekler, dolapçılar Mehmet abi.
Bu Kosova.
Aynen.
Bunlar dönekler eş. 600 lira.
Dönekler 600 lira takım.
Kosova 700 lira.
Kosova sadece 700 lira.
Çapar kelebek 300 lira. Karabaş dişi 250 lira.
Çapar 300. Kelebek dişi 250.
Tipler var 300 lira ikisi.
Tiplerin ikisi 300 liraymış arkadaşlar. Mehmet abiye çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Ama paçalılar da var burada.
Evet, paçalılar var.
Çok fena dönüyor bunlar abi. Harbi bunları izliyorum bazen, denk geliyor böyle.
İyi kuşlar bunlar ya.
Mükemmel dönüyorlar ya. Normal dönekler hani böyle böyle yapıyor ya, onlar gibi değil yani.
Farklı bir mak gibi inerler aşağı.
Bunlar tepsi gibi dönüyor böyle. Bir kapattım bir kere bir de var ya. Bunlar ne kadar Mehmet abi? Bunları da sorayım.
Bunlar çifti 700 lira. Bu erkek 250, bu erkek 200.
Çifti 700 lira. Erkekler 200. Mehmet abi çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun, tek tek hiç bizi kırmadan hepsinin fiyatını tek tek söyleyerek.
Çeyrek çeyrek. Yarım değil, çeyrek çeyrek veriyor.
100 tane var içinde çeyrek çeyrek. Ya. Yarım karta yavruya çeyrek çeyrek.
Yavrular falan çeyrek.
Ben verdim çünkü karta yarım verdim, bir şey yapmıyorum.
Ama şeyde öyle yazıyor.
Arkadaşlar 3. bölümünde sonuna gelelim. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşçakalın. Bu haftalık da pazar bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.